Korona vakaları artmıştı. Her yerde korona geziyordu. Koronalar vaka çok artmıştı. Sosyal deneyimler başlamıştı. Maske takmanızı önerilirdi. Hastane vardı. Hastanede şu an 2 milyon kişi vardır. Ölüler artmıştı. Jackie kolunun altında pensil taşıyordu. Korona ihtimali yüksek değildi. Maskesini takmıştı. Ve gözüne de bir tane maske takmıştı. Koronalılar tam da 10 taneydi. Bu ölebilecek koronalılardı. Dükkanlar kapanmıştı. Sosyal iletişim başlamıştı. Ve bundan sonra maske kapamayana maske veriyorlardı. Her taraf virüstü. Evet ama Jackie güvenliğini almıştı. Karakterler maske takıyordu. Biz galiba çok abartmıştı. Jackie yine güvenliğini almıştı. Koronalılar maske takmıyordu. Endişeli endişeli sıralarını bekliyorlardı. Acaba onlar iyileşecek miydi? Asil'in sadece 3 arkadaşı kalmıştı. Her yer virüslüydü. Evet ama Jackie evinde olduğu için şu an çok rahattı. Ölülerin sayısı 28'di. Evet ama daha da fazlaydı. Vaka sayıları 769'a yükselmişti. Ve Jackie'nin ölüm günü geldi. Ve son.